En sevilen Hint kadın oyuncuları. Sizin en beğendiğiniz kadın oyuncu kim? Bir önceki videomuzda yayınlanan Hint dizilerinden favori olan dizinizi sormuştuk. Bu videomuzda da yayınlanan Hint dizilerinden favori başrol kadın oyuncularını anlatacağız. Bakalım en çok sevilen kadın aktrisimiz kim çıkacak? 11 numara Yaralı Kalbim ve Yalancı Bahar dizisiyle Drashti Dhami. Oyuncu 10 Ocak 1985 doğumlu. Kendisi Hindistan'ın en iyi aktrislerinin başında geliyor. Drashti Dhami Yaralı Kalbim dizisiyle birçok dalda ödüle aday gösterildi ve bir ödül aldı. Madhubala rolü ise ona başarının birçok kapısını açmasını sağladı. Yalancı Bahar dizisiyle 3 ödül aldı. Toplamda 4 ödül oldu. 10 numara Develone Batterjee. Masum dizisinde Gopi karakterine hayat veren oyuncu 22 Ağustos 1985 yılında Bengalli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Kariyerine mücevher tasarımcısı olarak başladı. Dans etmeyi çok seviyor. 2013, 2015, 2016 yıllarında Masum dizisinde gösterdiği performansla tam 4 ödül birden aldı. 9 numara Sriti Jha. Sriti Jha'yı birçok dizide gördük. Ah Kalbimle Güz Masalı dizisinde başrolü üstlendi. İkimizin Yerine dizisinde onu tekrar ekranda görme fırsatımız oldu. Oyuncu 26 Şubat 1986 doğumlu. Sriti Jha 6 ödül kazandı. 2014 yılından beri Ah Kalbim dizisinde oynamaktadır. Aldığı ödüllerden birisi de en iyi kadın oyuncu ödülüydü. Bu ödüle Develone Batterjee de uygun görülmüştü. İki oyuncu bu ödülü paylaşmak zorunda kaldı. 8 numara Jigyasa Singh. 25 Haziran 1994 yılında Jaipur'da dünyaya geldi. Ünlü televizyon dizisi Thapki Pyar Ki'de Thapki rolüyle tanınıyor. Ayrıca oyuncu Thapki rolüyle İkimizin Yerine dizisine de konuk olarak katılıyor. Thapki rolündeki başarısını aldığı ödüllerle taçlandırıyor. 7 numara Helly Shah ve Tejasswi Prakash. Bıçak Sırtı dizisiyle iki başrol oyuncumuz var. Helly Shah ve Tejasswi Prakash. Helly Shah 7 Ocak 1996 doğumlu. Oyunculuk kariyerine 8. sınıfta başlıyor. Bıçak Sırtı dizisinden sonra iki dizi daha çekti. Tejasswi Prakash müzikle iç içe olan bir ailede dünyaya geldi. Mesleği mühendisliktir. Mumbai Üniversitesi Elektronik ve Telekomünikasyon Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Bu ikilimizin ödülleri yok. 6 numara Pratyusha Banerjee, Toral Rasputra. Burada da iki ismimiz var. İkimizin Yerine dizisinde oyuncu değişikliğinden sonra iki oyuncu başrolü paylaştı. 10 Ağustos 1991 yılında doğan oyuncu birçok dizide rol aldı. Halk arasında Anandi olarak tanınır. İkimizin Yerine dizisiyle ilgili 3 ödülü var.
1 Nisan 2016 yılında tavana asılı halde evde ölü bulundu. Dizide Pratyusha Banerjee'nin ölümünden sonra Toral Rasputra dahil oldu. Anandi rolüne Toral Rasputra devam etti. 5 numara Divyanka Tripathi. Sev Yeter dizisiyle Divyanka Tripathi var sırada. Divyanka Tripathi kariyerine radyo spikeri olarak başladı. Birçok dizide rol aldığı gibi tam 17 tane ödülü var. 4 numara Tina Datta. Tina Datta henüz 5 yaşındayken televizyon dizisinde oynamaya başlar. Halk arasında oynadığı İtça rolüyle tanınır. 3 numara Shrenu Parikh, Tatlı Bela'nın Hastası. 11 Kasım 1989 tarihinde Hindistan'ın Vadodara şehrinde doğmuştur. Üniversite eğitimini eczacılık üzerine almıştır. Üniversitenin en güzel kızı seçilmiştir. Güzelliğiyle dikkatleri çeken oyuncu modellik yapmaya başlar. Bazı takı reklamlarında oynuyor. 2 numara Sara Khan, Deli Divane dizisinin Sadnası. 6 Ağustos 1989 doğumlu oyuncu, oyunculuk ve modellik yapmaktadır. Kariyerine spiker olarak başladı. Deli Divane dizisiyle 4 ödül kazandı. 1 numara Sanaya Irani. 17 Eylül 1983 tarihinde dünyaya gelen Sanaya Irani aslen Hindistan'da Mumbai doğumludur. Oynadığı diziler ve güzelliğiyle dikkatleri sürekli üzerine çekmeyi başaran Sanaya Irani manken ve dansçıdır. Oyuncuyu Sensiz Olmaz ve Bir Garip Aşk dizisiyle tanıdık. Sanaya Irani birçok dizide rol aldı ve 14 ödül aldı. Sizin en beğendiğiniz kadın oyuncu sıralaması nasıl? Yorumlar kısmında buluşalım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.